Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün günlerden yedi Ağustos iki bin yirmi dört Çarşamba. Güne on bin yüz altmış bir seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi, gün içinde en düşük dokuz bin sekiz yüz seksen bir, en yüksek on bin yüz doksan üç seviyesinden işlem görürken, günü on iki nokta on sekiz puan düşüşle dokuz bin sekiz yüz seksen bir seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi dokuz bin yedi yüz yetmiş yedi seviyesinde geçmekte olup, son kapanış bu seviyenin yüzde bir nokta sıfır beş üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla on bin sıfır doksan, on bin iki yüz doksan sekiz ve on bin dört yüz iki seviyelerinden geçmekte olup, son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde iki nokta on bir altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama on bin iki yüz otuz altı, on dört günlük hareketli ortalama on bin beş yüz yetmiş beş, elli günlük hareketli ortalama ise on bin altı yüz otuz dört seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde üç nokta kırk yedi altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde sekiz nokta yedi düşüşle sekiz nokta dokuz milyar T L düşerek doksan üç nokta elli altı milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi doksan iki nokta doksan dört milyar T L olarak gerçekleşirken, son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde bir artış dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde elli yedi hissenin fiyatı artarken otuz dokuz hissenin fiyatı düşmüştür. dört hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dileriz.